Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce yaptığımız bir patiğimizin bu sadece burun kısmının yapılışını göstereceğim. Patiğimin yan tarafı şu an bitti. Burun kısmına başlıyoruz. Gri, e, patiğim gri beyaz arkadaşlar. Gri ipimle burun kısmının ilk sırasına başlıyorum. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Yanından iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmeğimi gri ile aldım. Beyaz ipime geçiyorum. Hemen beyaz ipimizi alalım. Gri ipim burada bekliyor. Şöyle beyaz ipimi arkadan tuttum. Beyaz ipimle teker teker ilmeklerimi almaya devam edeceğim. Hemen onuncu ilmeğimi beyazla aldım. Bu arada şu beyaz ipi de şöyle arkadan arkadaşlar şöyle tutuyorum. Bunu da aradan yürütelim. Kaybolsun gitsin. Bir tane beyaz aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ilmeğimi beyaz ipimle aldım. Sonunda iki tane gri ilmeğim var. Onları bırakıyorum orada. Buradan geri dönüyorum. Hemen şöyle baştaki ilmeğimi tek, diğerlerini ikişer ikişer topluyorum beyaz ipimle. Son beyaz ilmeğimi de beyazla aldıktan sonra gri ipime geçeceğim. Renk geçişlerinde arkadaşlar arada böyle boşluk olmasın diye şöyle ipimi alırken bakın şöyle bunu tutuyorum. Griyi altından çapraz şekilde, çapraz bir şekilde yaparsak daha muntazam duruyor. Gri ipimle diğer ilmeklerimi almaya devam ediyorum. Yine böyle ikişer ikişer sıramın başına kadar ilmeklerimi topluyorum. Şöyle bakın, dokuz ilmek gri, on iki ilmek beyaz, sondaki iki ilmeğimi bıraktım. İkinci sıramızda devam edelim. Devam ediyorum. Yine tığımda bir ilmeğim var. Hemen gri ipimle almaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğimi gri ipimle aldıktan sonra beyaz ipime geçiyorum.
Gri olan ilmeğimi beyazla aldım. bir, iki. iki tane ipimi beyazla aldıktan sonra tekrar gri ipime geçiyorum. Her defasında çapraz olarak iplerimizi değiştiriyoruz. Gri ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki tane beyaz ilmeğim kaldı. Onları bırakıyorum. iki bırakmıştık. Şimdi de iki bıraktık. Buradan yine geri dönüyorum. Şöyle tek, iki, iki şeklinde topluyorum. dokuz tane gri ilmeğimi gri ipimle aldıktan sonra beyaz ipime geçtim. iki tane beyaz ilmeğimi beyazla topladım. Gri ipime geçtim. Kalan ilmeklerimi de gri ipimle ikişer ikişer topluyorum. Böylece burun kısmının ikinci sırasında tamamlıyoruz. Üçüncü sırasıyla devam ediyorum. Tığımdaki ilmeğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi gri ile aldım. İpimi değiştiriyorum. Beyaz ipime geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ilmeğimi beyazla aldım. Sondaki iki ilmeğimi yine bırakıyorum. Geri dönüyorum buradan. Beyaz olan ilmeklerimi beyazla, gri olan ilmeklerimi de gri ile topluyorum. Bakın şöyle şimdi üç sıra yaptık burun kısmından arkadaşlar. Dördüncü sıradayım. Tığımdaki ilmeğim bir, yanındaki iki, üç, dört, beş, altı. Beyaz ipime geçiyorum. bir, iki, gri ipime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sondaki iki ilmeğimi yine bırakıyorum. Geri dönüyorum.
Evet, ilmeklerimi topladım. Dördüncü sıramda bitirdim. Beşinci sıradayız. Gri bir, iki, üç, dört, beş. beş tane gri ilmeğim var. Beyaza geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi beyazladım. Bakın sonunda iki tane ilmeğim kaldı yine. Geri dönüyorum buradan. Böyle her sırada bir yandan desenimizi yaparken bir yandan da iki tane ilmeğimizi eksiltiyoruz arkadaşlar. Ki yavaşça kıvrılsın, burun oluşsun diye. Toplamamı yapıyorum. İlmeklerimi topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptık. altıncı sıradayız. Bir ilmeğim tığımda var. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi gri ile aldıktan sonra beyaza geçiyorum. iki tane ilmeğimi gri ile alacağım. bir, iki, gri ipime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sondaki iki ilmeğimi yine bıraktım. beş ilmeğimi topluyorum. Grileri, beyazları da beyazla. Patiğin tamamını yapmak isterseniz arkadaşlar baştan sona videosu var kanalımda. Böyle tek başına ön tarafın yapılışını isteyen bir kardeşimiz oldu. Çekelim dedim, başkaları da faydalansın. Devam ediyorum. iki, üç tane gri ilmeğimi aldım. Beyaz ipime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şöyle her sırada iki, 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 iki bırakarak şu anda tığımda toplam dokuz tane ilmeğim var. Beyazları beyazla, grileri gri ile topluyorum. Gri ipimle devam ediyorum. bir, iki, üç. Şimdi şu arkada beyaz ipimiz var ya arkadaşlar. Şöyle bir kere bir doladım onu. Şöyle çapraz şekilde. Onu yukarı doğru çıkaracağız. Orada kalmasın diye böyle arkadan bir kere doladım. Gri ipimle örmeye devam edeceğim. üç tane aldım. Yanındakinde dört, beş, altı ve yedi.
Eksiltmemiz bitti arkadaşlar. yirmi üç ilmekle başladık. iki iki bırakarak yedi ilmek kalıncaya kadar devam ettik. Şimdi bu yedi ilmeğimi de baştakini tek, diğerlerini iki iki topluyorum. Beyazımızın bittiği sıradan itibaren her sırada bu beyazı şöyle arkadan bir tane üste doğru yürütelim ki tekrardan hem arkada çirkin gözükmesin hem de tekrardan kopar ekli olmasın. Devam ediyorum. Gri ilmeklerimi alacağım. Önce bu yedi ilmeği alacağım. Arkadan da yine o beyaz ipimi şöyle bakın bir kere doluyorum ki yukarıya doğru gelsin. Arkada duruyor. dört, beş, altı, yedi. yedi tane gri olan ilmeğimi aldım. Şimdi şurada şöyle ikişer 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 bırakarak gitmiştik ya arkadaşlar ilmeklerimizi. Bunları teker teker toplayacağız. Önce şu ilk iki ilmeği aldım. dokuz oldu ilmek sayım. Şöyle on, on bir, on iki, on üç böyle aşağı doğru bıraktığımız ilmekleri teker teker alarak sıramızı tamamlayacağız. Sıramız bittiğinde arkadaşlar tığımızda yine yirmi üç tane ilmeğimiz olacak. Evet, sondaki iki ilmeğimi de alıyorum. Şöyle bakın. yirmi üç tane ilmeğim var. Görünüşte şu şekilde. Beyaz ipimi de arkadan şöyle yukarı doğru getiriyorum arkadaşlar. Şimdi yine baştaki ilmeğimi tek, diğerlerini iki iki toplayacağım. Ee, bu patiğimin bu modelde arkadaşlar ön taraf altı dilimden oluşuyor. Bir tanesini yaptık. Bu şekilde beş dilim daha yapacağız. Bir tanesini daha beraber yapalım. Sonra siz yaparsınız zaten. Şöyle ilmeklerimin hepsini ikişer ikişer topluyorum. Evet bakın dilimimiz tamamlandı. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Şu boncuklarımı bir kaydırayım. Örerken yine beyaz ipimizi, şimdi bakın tığımda bir ilmeğim var. Yanındaki iki, yanındaki üç. Beyaz ipimi yine şöyle alıyorum.
Hatta şöyle göstereyim ben size. Bu ipimizi şurada arkadan tutalım şöyle. Dördüncü ilmeği alırken arkadaşlar bakın beyaz burada duruyor. Bu yani ip yürütme tekniği diyelim. Şöyle bakın beyazın altından tığımı geçirdim. Gri ipi aldım. Getirdim, çıkardım. Dördüncü ilmeğimi çıkardım. Beşinci ilmeğimi alırken beyaz ipin üstünden alıyorum. Altıncıyı alırken şöyle altından, yedinciyi alırken üstünden. Bakın şu şekilde aradan yürüyor. yedi oldu. sekiz, dokuz tane ilmeğimi yine gri ipimle aldım. Tıpkı şurada başladığımız gibi, ilk sırada yaptığımız gibi beyaz ipime geçiyorum. dokuz griden sonra bir, iki, üç, dört, on iki tane ilmeğimi beyaz ipimle alacağım şimdi. Sonda iki tane ilmeğimi bırakacağım yine. Evet bakın iki tane ilmeğimi bıraktım. Topluyorum ilmeklerimi. Her sırada gri ilmeğimi bir tane sağa doğru kaydırarak azaltıyorum. Bakın şurada dokuzla başladık. Sonra sekiz, yedi diye her defasında bir tane kaydırıyorum sağa. Şimdi sekiz tane gri ile başlayacağım. altı, yedi, sekiz. Beyaz ipime geçiyorum. dokuz, on. iki tane beyazla yaptım. Kalan ilmeklerimi gri ipimle devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonda iki taneyi bıraktım yine. Geri dönüyorum. Evet, ilmeklerimi topladım. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi gri ile aldım. Beyaz ipimle devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimi beyaz alıyorum. Geri döneceğim.
Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi gri ile aldıktan sonra beyaz ipime geçiyorum. bir, iki tane ilmeğimi gri beyazla aldım. Tekrar griye geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi gri ile aldım. Yine iki ilmeğimi bıraktım, dönüyorum arkadaşlar. Evet. Evet, topladım ilmeklerimi. Devam edelim. Yine gri ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi gri ile aldım. Beyaz ipime geçiyorum. Kalan ilmeklerimi beyazla alacağım. Sonunda iki ilmek kalıncaya kadar. dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane ilmeğimi bıraktım, dönüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi gri ile aldım. Beyaz ipime geçiyorum. bir, iki beyaz. Gri ile devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi de gri ipimle aldım. Geri dönüyorum. Beyaz olan ilmeklerimi beyazla, gri olan ilmeklerimi gri ile topluyorum. Devam edelim. bir, iki, üç tane ilmeğimi gri ile aldım. Beyaz ipime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sondaki iki ilmeğimi yine bıraktım. Topluyorum.
Evet. Beyaz ipimizle bu dilimde de işimiz bitti. Gri ile devam edeceğim. bir, iki, üç. Beyaz ipimizi yine arkadan şöyle bir dolayarak bir üst sıraya taşıyoruz. üç tane gri aldım. dört, beş, altı, yedi. Bakın sonda yine iki tane ilmeğim kaldı. yedi ilmeğimi gri ile aldıktan sonra topluyorum bu ilmeklerimi de. Evet. Ve artık toplama sırasındayız. Tığımda bir ilmeğim var. iki, üç, beyaz ipimizi yine kaydırdık. dört, beş, altı, yedi. Önce bu yedi tane ilmeğimi gri ipimle aldım. Bakın gri'nin ikinci sırası. Şimdi bıraktığımız ilmeklerimizi yine aynı şekilde tek tek toplayacağız. Şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç şeklinde aşağı doğru devam ediyoruz. Sondaki ilmeklerimi de alacağım. Evet arkadaşlar, ikinci dilimimizi de tamamladık böylece. Şöyle bir de göstereyim size, bakın. Ne yaptık şimdi? yirmi üç ilmekle başladık. Bir yandan desenimizi yaparken bir yandan da her sıranın sonunda iki ilmeği bırakarak eksilttik. yedi ilmek kalıncaya kadar geldik. Ondan sonra bütün ilmeklerimizi topladık. Yine ilmek sayımız yirmi üç oldu. yirmi üç olduktan sonra yine bir yandan desenimizi yaparken iki, iki, iki her sırada bırakarak yedi ilmek kalıncaya kadar eksiltmemizi yaptık. yedi ilmek kaldıktan sonra bütün ilmeklerimizi topladık ve iki dilim yaptık. Bundan arkadaşlar toplamda altı dilim yapacağız. dört dilim daha yapalım, gelelim ben bitmiş halinde size göstereyim. Evet arkadaşlar, burun kısmını tamamladım. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dilim yaptım ve böylece burun kısmını bitirdik. Ee, son dilimimden sonra yine ilmeklerimi topladım. Şu anda tığımda yine yirmi üç tane ilmeğim var. Şöyle de bir göstereyim.
Bundan sonra e, patiğiniz hangi modelde yapıyorsanız, ben bunu böyle düz boncuklu bir şey yaptım. E, hangi modelde yapıyorsanız bu yan tarafını da yapıp patiğimizi tamamlayacağız. Umarım anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar.